Gel gel Simon'a bir bakalım, şurada loot vardı Simon'ın olduğu yerde. Bak var, Uzi var oğlum.
Oha.
Donator only diyor.
Al o zaman. Alın Uzi'yi biriniz.
Emre Hasan.
Donator only diyor.
Ne?
Alınmıyor alınmıyor. Almayı dene.
Donator only.
Donate mi yapacağız?
Ya gelin satın satın alanlaraymış o sadece, gelin.
Jahreyn'i yapsam sayılıyor mu? Ne?
Neye?
Oyunu satın alanlar. Şurası açılıyor mu?
Ne kadar saçma bir şey.
Oo çık oyundan çık, bu ne oğlum?
Yok.
Artık canavar yoktur herhalde değil mi? Ben koşarak
Yok yok, devam et.
Donator only bölüm diye bir şey çıkmadığı sürece sıkıntı yok ya.
Buradan mı geldik?
yıllar ben yerine geldi bir ya Simon öldürünce. Simon da manyak, biz onu kurtarmaya çalışmıyoruz mu oğlum?
Yok.
Simon'un notebook'unu bulmuşuz ama herhalde kurtarmaya çalışmıyoruz.
Ya ne yapıyoruz oğlum o zaman burada? Jopları çek jopları.
Biz nereden geldiydik ya?
Yine beni takip et.
Ya oğlum ben gene kayboluyorum.
45.
Tamam, buldum ben.
Ya bekleyin bir.
Emre.
Oğlum Türk polisi miyiz biz şu an?
Evet.
<laughs> Bordo bereli.
Telsizler kapalı mı?
Tabii ki.
45-40 mı herkes?
Buradan üste mi çıkıyorduk? Aynen.
İlk deneyişimde yaptım gene. Burak gene.
La, bu tarafa doğru bak. La zıplayıp çömelmen lazım.
Elimi tuttum. <laughs> Yapacağımız yol.
Bani yaptı onu.
Buralardan da geçtik oğlum, devam edin.
Canım az benim biraz. Şırınga yok mu?
Benim de
Biz nereye kadar geldiydik ya? Buraya geldik.
şey mi geliyor lan?
Buraya da geldik.
Elamet geliyor gibi.
Yok oğlum dur. Buraya baktık mı la biz?
La gelin.
Şunun üzerinde bir şey var mı? Yok.
Tamam, biz şuradan geldik zaten.
Burada merdivenden çıkmaya çalışırken ben merdiven yamulduydu işte.
Nereye gittiniz lan? O zaman merdivenden çıkacağız abi.
Olmuyor ama.
Çıkılmıyor aynen. Gene de deneyeceğiz, demek ki çıkılıyor. Ya da şurası kırılacak. Başka yol yok çünkü.
Çocuğu tahta in.
Kırılmıyor. Merdivenden çıkacağız abi o zaman.
Kırılmıyor. Da bir merdiven daha. Ha.
Atlayın biriniz.
Hızlıca koşup zıplayıp çömün. <laughs> Güzel atlayış. La Emre blokladı beni ya. Aha lan çıktım ben. Çabuk olun lan. Gelin buraya. <laughs> Çıktım.
Çıktın oğlum.
Çömeldim bekliyorum. Elimde pompalı var.
Nereden gittik la biz oraya Emre?
Gel gel.
Bence burası da kırılıyor ama hadi. Neyse.
Ne oldu lan, nereye geldik buraya, dur.
Burada. <laughs> Burada değil. Burada değil Emre.
Gel gel diyorum ben de. <laughs>
<laughs>
Gel gel şuradan.
Yani şuradan da.
Ya birader hadi çabuk.
Bir elamet geliyor gibi sanki.
Bak anlatıyorum.
Şuraya işte.
Shift'le koşuyorsunuz. Zıplayıp çömeliyorsunuz. Heh. Ne yapıyorsun oğlum?
Defol!
Manyak mısın Emre? Bekle bu Buğra gelsin dur.
Uzaylı oğlum bu. Çocuk mocuk değil bu.
<laughs> Tüm şarjörü bitirdi.
Geldim. Ne yapıyoruz?
Tek attım ama yalnız.
Nereye geldin? Bak. Shift'le koş. Zıpla, çömel.
Lan oğlum. Tayfun yardım.
La Emre gel bir la gel la. Ne yapıyorsun la? Buğra'yı bekliyoruz la.
Stamina bitti ya, dur.
Shift'e baş... Aynen bekle o zaman.
İkisini de öldürdüm. Ama canım oldu.
Shift'e basılı tutacaksın. En ucuna geleceksin zıplayıp CTRL'ye basacaksın.
Ne saçma bir şey ya. Sağ.
<laughs> At. Ya sen niye F'yi açmıyorsun? Geldi mi? Geldin mi?
Gelemedim ya.
Ay.
De basacağım.
Koşacaksın. Ucuna kadar koşacaksın shift'e basılı tutup. Sonra zıplayıp CTRL'ye basacaksın. Ucuna kadar gel.
Hı.
Ucuna ucuna ucuna.
Oğlum zıplayarak çok hoşlan.
Hah aynen.
Tamam.
Hadi. Şimdi en önden Buğra gidiyor. Canı en çok olan o.
Oğlum öldürdüm ben hepsini zaten.
Canım az benim lan.
Aramızda en çok olan sen. La yerlere bakın yerlere. Koşa koşa gitmeyin. Abi.
Kirit.
Abi kim girdi ya?
<laughs> F'ye basın da bir bari. Abi bu ne? Bu nasıl bir ortam?
Abi.
Şey gat dedi la.
La lan you got morfin.
Yugat bilmem ne dedi.
Ne oluyor lan?
Aa hepimize morfin verdi herhalde. Basın morfinleri yedek.
Aa, pompalı var.
Bende morfin yok. Dur dur ben alayım ya. Benim silahım yok.
Aa, aldım ya.
Bu ne oğlum? Yerde gene donator only morfinler falan var.
Yo bana bir şey vermemiş hacı.
Direnç aldım la. Ben donator mıyım oğlum?
İlerliyorum ben.
Ben niye alabiliyorum Cefa?
İlerliyorum.
Dur lan. Şurada da pompalı falan var. Aha şu pompalıyı alın.
Nerede? Ben alayım ya. Yeter anam ya.
Tamam. Allah. Bak
Hangi pompalı?
Dur la pompalıyı ben aldım herhalde.
şurada şurada. Evet. Tahta var burada.
Odun o odun, ne pompalısı gözünü.
Kur'an çaldım.
<laughs>
Benim silahım yok ha.
Senin silahın ne?
Yok.
Emre.
Job.
Nasıl yok? Aha la gel burada pompalı var işte.
Tamam aldım, tamam aldım. Dedim.
Tahtayı da alın. Ben aldım.
Tahtayı aldım ben.
Tahta şeyden iyi mi la acaba? Job'dan.
Neredesiniz lan? Ha Emre burada.
Yok oğlum Job daha iyi. Bir dakika la şurayı az daha dolaşak bak.
Diyorum ben.
Yerde mermiler falan var abi hala.
Nerede hacı?
Ben aldım bir tanesini. Zaten daha da devamı yokmuş. Hadi gidelim.
Tamam bekleyin. Geçiyorum bak.
Bekle. Job'u aldım geliyorum. Tamam. Gene Job'la ilerleyelim abi. <clears throat> O ne? Bunu öldürmemiz mi lazım?
Jopla vur hadi. O ne oğlum lan, dur bir inceleyelim nasıl bir şey.
<laughs>
Abi saygım büyük. Oğlum
Koşarak geç, koşarak. Hadi.
vurdu gene.
Vuruyor. O.
Tokat attı enseye bir tane.
Bana da vurdu. Oğlum şuna bak, koşarak koşarak hadi
Geçemiyorum.
Ya yok
hadi.
Canım az,
Durmadan durmadan hadi.
koşarak moşarak değil sıkın.
canım az, canım az vuruyor.
Sıkın oğlum sıkın. Tamam.
Çocuğu tek attı.
Lan! Lan!
Burası kim?
Halka geldi.
Bir tane daha halka var.
Mermi bitti.
Bak ateş etsin biri.
Abi.
Abi.
Saygım büyük ama gelmezsen sevinirim.
Ben bittim.
Allah'ım.
Tövbe yarabbi.
Abi bu ne bu ne şu ne, buna saçma bir şey. Tam halka tamam, halka korkunç da bu ne oğlum? Fake atayım mı?
Ya abi çıksana.
Attım fake'i, koş. Oğlum vuruyor ya.
Öldüm, bir canım var şu an.
Zıplayınca vurmuyor lan herhalde. Lan gene büyük abi geliyor.
Beyler bir canım var.
Ulan büyük abi geliyor.
Arkada da şey var.
Ben suya atladım.
Arkada bir şey. Arkada da şey varmış aynen.
Ben suya atladım. Bak.
<laughs> Dur oğlum.
Kalp masajı yapıyorum buraya.
Şu şeyi öldüreyim.
Abi.
Öldü. <laughs> Kalp masajı yaparken.
Büyük abi bak dur. Bak. Gelme. Oğlum gelme lan. Lan.
La ben çıktım yeter ya.
Niye çıktın lan?
Yeteri kadar bilinçaltına girdi.
<laughs>
Bence de çıkalım yeter.
Birader hangi bölümde kaldığımızı öğreneydik. Ya ben de öldüm zaten. Bu ne? Ne ölmez bilmek yaratmışsın. Hiç.
Güzel oyun iyi oynandı.
Aynen.